ふわふわこんな気持ちメロメロディー夢だけど夢じゃないお願い。
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yorumlarda gelen e, insanların istediği içeriklerden birini yapacağım. E, biri demiş ki P K X D'de prenses olduğum videosu çekebilir misin demiş. Biz de kırmadık. Bu arada arkadaşlar kendisi P K X D olarını ayrı yazmış. Bunun için onu gösteremedim. Neyse, sizi çok seviyorum ve hadi videoya geçin. Evet, ilk önce kombin yapalım. Ben prenses olsaydım nasıl bir şeyler giyerdim acaba ya? Acaba bu güzel olur mu anlamadım ki. Arkadaşlar bu arada bunu bütün YouTuber'lar yapıyor. Ben istek diye yaptım. Bunun için inşallah çalıntı gibi olmaz. Ee, bakalım. Hmm. Bence prensesler böyle taç gibi şeyler giymeli. Ama bende taç yok galiba. Bakayım, yani prenses tacı gibi şey yok. Bakıyorum. Ama belki varsa alabilirim de of, çok pahalı. Bunu alırsam paramın yarısı biter. Hmm. Başka bir şey alacağım onun için. Ben bir tane taç bulup geliyorum. Evet, uzun bir karardan sonra buna karar verdim. Snapchat de bunu şey yap, bunu denemelisin diye şey yapıyor. Hmm. Hmm, ben prenses olsaydım böyle uzun uzun şeyler giyerdim. Ama ben P K X'de uzun etek giymeyi sevmiyorum. Bunun için başka bir şey giyeceğim. Aslında bu çok güzel olur bu arada. Ya ben bunun takımını mı giysem anlamadım ki, ya da bunu mu giysem? Biraz kötü oldu kombinim bu arada. Bunun için ben başka bir şey mi giysem? Yok, ya da ben kombini yap. İnşallah kombin güzel olmuştur. Ben prenses olsam bu kombini giyerim mi? Giyerim yani.
Ama biraz prenses gibi olmadı ama olsun. Şimdi evi yapacağım galiba. Yani çünkü P K X'de çok fazla prenses olunca yapacak bir şey var mı bilmiyorum yani. Ya da bakalım bir şeyler var mı? Bir şey bulursam şey yapacağım ama bulamazsam ev yap. Arkadaşlar ev yapacağım. Ev yapınca da belki bir günüm olacak. Bilmiyorum ama. Ee, bunun için ben şu eve mi yapsam? Ama o ev çok küçük. Şuna yapacağım. Şu daha büyüktür. Bir dakika, o ev büyüktür derken odası daha büyüktür demek istedim. Bu arada arkadaşlar yılbaşı temalı hala kalmış. <laughs> Biraz şu taraflarını yapmışım tabii de. Hmm, şimdi ben burayı boşaltıp geliyorum. Evet, ilk önce duvar kağıdı seçeceğim arkadaşlar. Duvar kağıdı olarak hmm, bu olur mu ama bu çok siyah. Bu arada bence en güzeli bu. Ama prenses olsam bence bu daha iyi olur. Arkadaşlar zaten bende pek fazla duvar kağıdı yok. Bunun için bunu yapacağım. Hmm, yer böyle kalsın. Prenses yatağı bulma avı. Oo, bu yatak lüksmüş. Şu tarafa koyacağım camın önüne. Hmm, şimdi güzel koltuk seçeceğim kendime. Ya da şunlardan mı seçsem? Oo, yirmi elmasa çok çok iyi prenseslik yatağı ama yirmi elmas çok fazla. Bence bunun için bunun için um, belki bu güzel olur bu arada. Bence oldu bu. Ah kaç kaç şey bakayım. Hmm. Alalım, bir şey olmaz. Paramı sonra oyun para oyun bonusunu sonra biriktiririm yere. Arkadaşlar bu arada oyun bonusu dediğime bakmayın. Çünkü gerçek para olarak anlayanlar var. Bunun için oyun bonusu diyorum artık. Ben galiba bu diyeceğim. Ama iki tane lazım bu arada. Çünkü prensesi sonuçta. Çok fazla kıyafet olur prenseslerin.
Arkadaşlar burada ıı, hmm, neyse. Ben şey dört mü beş mi yaşındayken e, ger- yani gerçek bir prenses olmak istiyordum. Ama cidden prenseslerin hayatı lüks olduğu için birazcık şu an istiyor olabilirim. Ama birazcık. Ee, bakalım kırmızı halı. Burada var sanki, ben sürpriz kutudan almıştım. Nerede? U, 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 u. Bir dakika, bir şeyler bulacağım işte. Ben bir şeyler bulurum. Hanna Doğa bir şeyler bulur. Yani Hanna Doğa <laughs> gerçek adımı söyleyip duruyorum. Arkadaşlar bu arada ben kanalda Melody adını kullanıyorum ama gerçek adım Hanna. Perfect Fix. Şimdi prenseslerin bence kocaman bir aynası olmalı. Hani giyiniyorsun ya. Yani kendine bakmayacaksın. Yani kanka kendine bakmazsan sen nasıl prensessin ki yani? Normal insanlar bile daha lüks olur. Hmm. Oo, lüks. Böyle çok saçma olacak bu arada. Ama yine de kendi istediğimi yapıyorum. Yani ne yapayım başka? Elimde çok fazla eşya yok çünkü arkadaşlar. Saçma sapan bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Um, yani bir tane kupa koyalım. Ya da bir tane masa. Masanın üzerine kupa koyarız. Masa bulayım. Masa, masa, masa. Oo, bu güzelmiş ama yirmi elmas ve yemek masası var. Prenseslere uygun olmaz ayrıca. Hmm, bence bu olur bence ya. Niye olmasın ki? Burada yemek yiyebileceği bir masa lazım olur yani. Ben prenses olsam böyle. Hmm, iki saattir boş boş konuşuyorum. İki saat dolmuş dokuz dakika. Ya daha büyük gibi söylüyorum da neyse. Güzel değil. Şöyle koysam acaba güzel olur mu ki? Şöyle koyayım ya da. Hmm, çok kötü oluyor bu arada. Ama kendi kafama göre bir şeyler koyuyorum işte. Hmm, prensesler bence kocaman şeyler yer.
Üf, biraz altta kaldı ama biraz o da boş oldu, bir de şu taraflar boş oldu. Ama yine de bence güzel güzel. Şimdi prenses hayatı yaşayalım. Arkadaşlar bu arada altıma şorts giydiğime bakmayın. Çünkü benim prenseslere uygun pijamam yok. Neyse başlayalım. Yani prenses hayatı nasıl yaşanır? Nasıl hiç prenses olmadım bilmiyorum ki. Hmm. Prensesler acaba ne diyor? Sabah olmuş falan diyorlardır herhalde. Ne bileyim işte. Nom nom nom, kocaman pasta yani, bunu ben nasıl yiyeceğim? Benden büyük, hatta benim boyumda falan yani. Prenses olsam ben nasıl yerdim ki? Nom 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 nom. Um, e, fena değilmiş. Bir tuz eksik falan herhalde. Neyse. Şatom yok bu arada, bu evde dolanıyorum. Um, neyse. Korumalar odarım, odamı kontrol edin ve ben de üstümü giyineyim. Evet giyindim. Şimdi şöyle girelim. Ve dondurma yiyeyim. Dondurma bayılıyorum. Pastadan bile daha iyi. Ama annemin yapmadığı pastadan yani. Merhaba, bir tane dondurma alabilir miyim? Çünkü ben prensesim yani. O prenses hanım. Herkesin bu arada böyle demesini beklerdim ben olsam. Neyse zaten dondurma var. Bu dondurma sayılır. O güzelmiş tadı. Şimdi videonun kapanışını yapıyoruz. Çok kısa bir gün oldu ama olsun. Arkadaşlar böyle videoların devamının gelmesini istiyorsanız like atın. Hoşçakalın. Abone de olun.
ふわふこんな気持ちメロメロディー。夢だけど夢じゃない。お願い。